Sipariş ettiğimiz Mr. Beast çikolataları nerede? Aa, galiba geldi. Alp, Mr. Beast çikolataları geldi.
Hadi açalım. Oo, çikolata.
Oo, çikolatalar burada.
Hadi gidelim alalım. Aldım. Ne o benim mi? Hadi gidelim.
Oraya.
Hadi gidelim odamıza. Oo, arkadaşlar merhaba. Bugün Feastables.
Çikolatalar böyle gösterelim.
Çok iyi çikolata.
Çok iyi.
Ay, Bulgaristan'dan aldık.
Yani sipariş ettik.
Şimdi kırmızılısını deniyoruz.
Şimdi ilk önce crunchy'li olanı.
Crunch. Öneririz.
Daha yemedik ki önerelim ama bence alın.
<laughs>
Tadına bir bakalım, tadı nasıl?
Tadına ilk şehir kısmına bakalım. Şehir kısmını merak ediyorum ben. Hiç yemedim ya.
Yiyebiliyor musun Alp?
Evet.
Emin misin?
Eminim. Arkadaşlar Devour diye bir şey yazıyor.
Şöyle koparacağım. Tadıyoruz.
Nasıl?
Bu çok güzel.
Bakayım ben de.
Alp, emin misin?
Evet.
Eminsin değil mi?
Aha. Çok güzel.
Fıstık var mı?
Yok.
Eminsin değil mi?
Hı hı.
Evet. Şunu çıkartalım. Kırık çıktı.
<coughs> En altta kısmı varmış.
<laughs> En alttaki Mr. Beast yazan yeri kırılmış.
Hayır, şehir yazan.
Ya şehir mi yazıyor orada?
Hı hı.
Bakayım.
Şehir şöyle. Paket çıkart. Paket de bayağı.
Şehri yarısını Alp'e veriyorum. Evet, tadı çok güzel. Şimdi buna geçiyoruz.
Bunu çok merak ediyorum ben.
Ben de. Alp, bunu da sen aç.
Açıyorum. İlk şeklini göstereyim böyle.
Ver, ben açarım.
Açamadım. Açılmıyor bu zor. Çok iyi tadı. Crunch'lısı iyiydi.
Evet, crunch'lısı çok iyiydi.
Bakalım şimdi sütlü çikolatalıya.
Yok, bu bitti.
Hayır, bu şimdi orijinal çikolata. Öyle yazıyor üstünde. Feastables ismi.
Hepsinin ismi Feastables.
Biliyorum da. O şehir kısmı yok var.
O bu kırılmamış arkadaşlar.
Çok iyi. Ama videolarda gördüğüm gibi o kadar fazla değil.
Alo. Efendim, sizle mi konuşuyorum?
<laughs> Şaka.
Çok güzel.
Bir de bir şey diyeceğim.
Şaka.
Benim bu dediğim...
Şehir kısmını kırmaya çalışacağım. Bakalım eğlenceli.
Oo.
Tamamen simetrik kırılıyor.
Evet, ikiye bölünüyor. Bir de şehir kısmı benim bildiğim kadar derin değilmiş.
Mükemmel. En iyi bitter çikolata denebilir.
Eh.
Eti bitterle aynı.
Hı hı.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.